Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesiydi. Deprem sadece Marmara bölgesinde değil, Türkiye'nin birçok yerinde hissedildi. Birkaç saniye içinde binalar yerle bir oldu. Enkaz altında binlerce kişi kaldı. Resmi rakamlara göre 17.480 kişi hayatını kaybetti. 23.781 kişi yaralandı. 505 kişi ise sakat kaldı. 133.683 bina çöktü. Bu binalarda yaşayan yaklaşık 600 bin kişi evsiz kaldı. 16 milyon insan depremden değişik düzeylerde etkilendi. 285.211 konut, 42.902 iş yeri hasar gördü. Deprem mega kent İstanbul'u da vurdu. Avcılar, Sefaköy, Bayrampaşa, Halkalı, Zeytinburnu, Fatih, Eminönü en çok hasar alan ilçeler arasındaydı. Depremin ardından yapım hatalarından dolayı çöken binaların müteahhitlerine 2200 dava açıldı. Sadece 40 kişi suçlu bulundu. Kalan davalarda 16 Şubat 2007 yılında zaman aşımından düştü. Yalova'da ceza aldığı bilinen tek isim müteahhit Veli Göçer oldu. İnşa ettiği konutların yıkılması sonucu 195 kişinin ölümünden sorumlu tutularak 18 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırılan Veli Göçer, depremin 12. yıl dönümüne kısa süre kala 13 Ağustos 2011'de tahliye oldu. Marmara depremi felaketin Türkiye sanayisinin kalbinin attığı yerde ve ülkenin en yoğun nüfuslu bölgesi İstanbul-Bolu hattında meydana geldiği düşünüldüğünde Türkiye'nin yakın tarihini derinden etkileyen en önemli tabii afetlerden biri oldu. Depremden kısa bir süre sonra elektrikler kesildi. Cep ve şehirler arası telefonlar devre dışı kaldı. Enkaz altında kalan ve imdat çığlıkları atanların yardımına depremin ilk şokunu atlatan vatandaşlar yetişti. Enkaz kazıldıkça cesetler çıktı. Asıl depremi 300'ü aşkın artçı izledi ve bu artçılar günlerce sürdü. Deprem yüzünden İstanbul Adapazarı Tem Otoyolu ve İstanbul-Ankara tren yolu kullanılamaz hale geldi. İzmit'teki Tüpraş rafinerisinde yangın çıktı. Eskişehir, Bolu, Zonguldak, Kocaeli Merkez, Gölcük, Adapazarı ve Yalova ile başta Avcılar olmak üzere İstanbul'da binlerce bina yerle bir olurken karayolları çatladı. Köprüler, resmi binalar yıkıldı. Gölcük Donanma Komutanlığı'nda Deniz Harp Okulu Komutanı Tümamiral Orhan Aydın dahil 182 kişi enkaz altında kaldı. Komutanlıktaki karargah da çöktü.
Ve depremden sonra en çok tartışılan konu hükümetin tavrıydı. DSP, MHP ve ANAP'tan oluşan koalisyon hükümeti ancak 3 gün sonra deprem bölgesine gidebildi. Depremzedelerin barınma ve yiyecek ihtiyaçları karşılanamadı. Devletin aciz kaldığı 1999 yılında depremzedeler için büyük bir yardım kampanyası başlatıldı. 52 ülkeden Türkiye'ye yardımlar geldi. Milyarlarca lira para toplandı. Ancak toplanan bu paralar depremzedeler yerine devletin bütçe açığını kapatmak için kullanıldı. Koalisyon hükümetinin toplanan paraların sadece 50 milyon dolarlık bir kısmını deprem bölgesine yolladığı anlaşıldı. Geriye kalan parayla ise memur maaşları ödendi. Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak geçen koalisyon skandalının izleri ancak 2002'de iktidara gelen AK Parti tarafından temizlenebildi. Binlerce depremzede kalıcı konutlara kavuştu. İnsani şartlarda yaşamaları için gerekli altyapı çalışmaları yapılabildi. 17 Ağustos büyük felaketinin acıları halen dün gibi taze.